PISA bölümündeki sorulara baktığımızda Yoshinori Ohshumi'nin 2016 yılında Nobel Tıp Fizyoloji Ödülü getiren çalışmasıyla ilgili evet ya da hayır bilgileri istenmiştir. Yaptığı araştırmaları lizozom organelini keşfetmemiştir. Zaten önceden lizozom bilinmekteydi. Araştırmayı maya mantarlarıyla yapmıştır. Otofaji mekanizmasının genler tarafından keşfedildiğini, kontrol edildiğini keşfetmiştir. Otofaji mekanizmasını ilk gözlemleyen değildir. Önceden gözlemlenmiştir ama üzerinde çalışma yapıp bunun genlerle kontrol edildiğini bulmuştur. İkinci soruda kullandığı mayaların prokaryot, ökaryot hücresel yapılarının hangisine sahiptir diye sorulmuş. Burada kullanılan mayalar ökaryot hücre yapısına sahiptir. Ökaryot hücre yapısına sahip olan hücrelerde hatırlarsanız çekirdek, bunun yanı sıra zarla çevrili organeller, tek ve çift zarlı organeller bulunmaktaydı. Özellik olarak bunları belirtebiliriz. Üçüncü soruda evet hayır diyerek açıklamaların doğruluğunun test edilmesi istenmiş. Bakteri ve virüslerin hücre içine alınması sırasında aktif taşıma mekanizması görev alır denilmiş. Hayır, burada bir aktif taşıma yapılmaz. Otofaji sırasında lizozom organeli etkinliği artar. Evet, bu gözlemlenir. Bakteri ve virüslerin hücre içine alınması sırasında kuful oluşumu gözlemlenir. Evet. Bakteri ve virüslerin hücre içine alınması sırasında enzimler görev yapar. Evet, bu enzimler yardımıyla parçalanacaklar. Bakteri ve virüslerin hücreye alınması sırasında hücre zar yüzeyinde artma gözlenir denilmiş. Hayır, endositoz yapıldığı için azalmalı. Otofaji sırasında görevli enzimlerin sentezi sırasında sadece ribozom organeli faaliyeti artar demiş. Hayır, lizozom dışında endoplazmik retikulum, Golgi gibi organel faaliyetleri, kuful faaliyetleri de artar. Hücreye giren bakterilerin ve virüslerin etkisiz hale getirilmesinde akyuvar hücreleri görev yapar, savunma hücreleri doğrudur. Bakterilerin ve virüslerin hücreye alınması sırasında ATP enerjisi harcanır açıklaması doğrudur. Enerji harcanır. Hücreye giren bakterilerin ve virüslerin lizozom enzimlerince sindirilmesi sırasında ATP enerjisi harcanır demiş. Hayır, sindirilme sırasında enerji harcanmaz. İçeriye alınmak için enerji harcanabilir ama sindirildikten sonra sindirim olayı sırasında hidroliz gerçekleştiği için enerji harcanmaz. Bu mekanizma sırasında sindirim enzimlerinin sentezini, yani protein sentezini düşünmemiz istenmiş. Protein sentezi sırasında amino asit miktarının azalmasını bekleriz. Bu sırada protein oluşacağı için protein miktarının artmasını bekleriz. Bu olay sırasında sentez olduğu için su oluşacağından dolayı hücrenin su alma isteği azalırken bunun tersi olan turgor basıncının da artmasını bekleriz. Beşinci soruda hangi moleküllerin değişime uğraması sonucu genlerin oluştuğu söylenmiş. Özellikle genlerimiz DNA'mızda bulunan, hatırlarsanız DNA'daki nükleotitlerin Sayı, çeşit ve diziliş, sıralama farklılıkları sonucu, yani mutasyonlar bu farklılıkları oluşturur zaten, oluşmuş olur. DNA molekülü hücrede bulunan hangi organik molekülün sentezinden doğrudan sorumludur denilmiş. Protein sentezinden sorumludur. Dolayısıyla protein içerisinde bulunan amino asitlerin yine sayı, çeşit ve dizilişlerinin belirlenmesinden DNA'mız sorumludur. C şıkkında DNA molekülü prokaryot ve ökaryot hücrelerde hücrenin hangi kısmında yer alır denilmiş. Prokaryotlarda zaten çekirdek olmadığı için sitoplazmada bulunmakta DNA. Ökaryotlarda ise çekirdek olduğu için çekirdek içerisinde. Ayrıca hatırlarsanız bahsetmiştik. Çekirdek dışında mitokondri ve kloroplastın da kendine özgü DNA'ları bulunmaktadır. Yukarıda anlatılan lizozom enzimleri etkinliğiyle enfeksiyon sonrası hücreye giren bakterilerin, virüslerin etkisiz hale getirilmesi, ondan sonra embriyonun gelişimi, farklılaşma, yaşlanma gibi olaylar verilmiş. Bu olaylarla ilgili grafiklerden hangilerinin gözlenmesi beklenir diye sorulmuş. Neticede enzimlerin etkinliği söz konusu olduğu için protein kullanılması beklenir. Glikoz miktarının artması beklenir, parçalanacak sindirim gerçekleşeceğinden dolayı. Bu sırada su kullanımı söz konusu olacağı için sindirim gerçekleştiğinden dolayı ozmotik basıncın artmasını bekleriz. Lizozom etkinliği yine aynı şekilde artmalı. Çünkü bu işi yapacak olan lizozom organelimiz. Ozmotik basınç artıyorsa bunun tersi olan turgor basıncının da azalmasını bekleriz. Birinci soruda otofaji olayı sırasındaki olayların gerçekleşme sırası sorulmuş. Öncelikle endoplazmik retikulum üzerinde yer alan ribozomlarda protein sentezini gerçekleştirmemiz gerekir. Bunlara granüllü endoplazmik retikulum derdik hatırlarsanız. A ile başlarız. Daha sonra endoplazmik retikulumda koful oluşur ve kopar. Arkasından Golgi cisimciği yine bunlar götürülüp sindirim enzimleri içeren koful oluşturulur. Bunun arkasından baktığımızda yaşlanmış organeller bu kesecikler tarafından parçalanır. Sonrasında otofagozomlar lizozom organeli ile birleşerek bizim lizozom organelinin enzimleriyle işlem gerçekleştirilir ve sonuçta da monomerlerin sindirimi, parçalanması gerçekleşmiş olur. 8. soruda protein sentezi mekanizmasında ile ilgili sorulmuş. Bunun gerçekleştiği organel yani ribozomla ilgili sorular var. Otofaji mekanizmasına görevli hidroliz enzimlerin protein kısmının sentezi nerede gerçekleşir denilmiş. Bu organel ribozom.
Prokaryot ve ökaryot hücrelerde nerede bulunur denilmiş. Prokaryotlarda her şey sitoplazmada bulunmaktaydı. Ökaryot hücrelerde ise sitoplazmada bulunduğu gibi hatırlarsanız ER'de, ER'nin üzerinde, mitokondride ve aynı zamanda da eğer varsa kloroplast organelinin içerisinde de ribozom bulunmaktaydı. Zarla çevrili bir organel midir? Hayır, zarsız bir organeldir. İki alt birimden oluşmuş, büyük küçük alt birimden oluşmuş zarsız bir organeldir. Bu organelde protein sentezi sırasında sıcaklık durumu nasıl etkiler denilmiş. Optimum sıcaklık kavramından bahsetmemiz gerekecek. Tepkimenin gerçekleştiği optimum bir sıcaklık değeri var. Yaklaşık işte 37 derece civarında baktığımızda en iyi tepkimenin gerçekleştiği optimum sıcaklık değeri söz konusu. Yüksek sıcaklıkta enzim yapısının bozulduğunu, 55 dereceden sonra enzimlerin çalışmadığını özellikle burada grafikte de görebilmekteyiz.